Keep it hype, right in the night. Funky little DJ, keeping it tight all night long. Up in the club, so much love. Me and my crew just can't get enough all night long. Bass is bumping, everybody jumping to a dirty old school sound. Digging this party, let's get it.
Ne oldu kızım? Korktun mu?
Ana,
Söyle kızım.
ben dün gece onu rüyamda gördüm.
Kimi kızım? Abbas'ı mı gördün kız?
Üstüme geldi. Elini karnıma koydu. Çocuğuma iyi bak dedi.
Kızım, senin bu mide bulantıların devam ediyor mu?
He.
Pelin?
Aykut!
Canım benim, nasılsın?
Aa! <laughs> İyiyim. Sen nasılsın esas?
Ya iyiyim, ne yapayım işte. Buralarda seni görmek pek şaşırtıcı.
Ya <laughs> kaç sene oldu?
2-3 sene oldu ya.
Sene oluyor değil mi?
Aramıyorsun.
Ayıp ediyorsun ama ya. Numaram mı var?
Canım benim ya. Çok özlemişim. Şu haline bak, süper olmuşsun sen ya.
Şebnem, kızım ya bu Pelin'inki nasıl bir şey böyle? Bu mu? Evet, yıkılıyor yani. İnanılmaz yakışıklı. Bu? Evet. <laughs> Tabii tabii, öyledir.
Ne oldu Siraç?
Yok bir şey. Öyle kalabalık geldi biraz.
Hadi gelsene biraz dans edelim.
İyiyim ben böyle.
Merhaba, Aykut ben.
Siraç.
Pardon?
Siraç.
Siraç. Ne iş yapıyorsun sen hocam?
Küçük bir kahve işletiyorum. Hocam. Oğlum Siraç senin ne işin var burada ya?
Bu böyle olmayacak baba. Hava çok soğudu. O naylonun altında Malik donar.
Oğlum, biriktirdiğimiz para ancak kiraya yetti. Az biraz satış olsa korunaklı bir baraka yapardık.
Allah'tan evin kirası çıktı da Siraç'a verdin. Ona da şükür.
He.
Siraç sen iyi misin?
Pelin kalkalım mı artık?
E tabii nasıl istersen. Ben hesabı isteyeyim. O kadar mı sıkıldın buradan? Hiç iyi görünmüyorsun.
Yok. Öyle yüksek ses müzik, ışıklar falan. Alışık değilim ben Pelin. Başım ağrıdı biraz.
Siraç, seni ben davet ettim, hesabı ben ödeyeceğim.
Olmaz öyle şey Pelin. Bizde yanımızdaki bayana hesap ödetilmez. Ayıptır.
Siraç lütfen.
Pelin, ısrar etme.
Kalkalım mı? Sıraç kalkalım mı?
Ha?
Kalkalım.
Olur. Kalkalım.
İyi geceler arkadaşlar. Görüşürüz.
Vay be. Kızın indiği arabaya bak lan. Lan bu. Boru değil. Türkiye'de bu arabadan bir tane var oğlum.
Zeliha,
Aa Deniz. Bu ne güzel bir sürpriz böyle.
stajının ilk gününde moralin yüksek olsun istedim.
Ne kadar düşüncelisin. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Geçtiğimiz günlerde ataması yapılmayan öğretmenler platformu tarafından bir protesto gösterisi düzenlendi. Gösteri sırasında çok sayıda vatandaş ve polis memuru ağır yaralandı. Ağır yaralılar arasındaki polis memuru bugün tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Gösteri sırasında gözaltına alınan ve 2 yıldır atamasının yapılmasını bekleyen edebiyat öğretmeni Berat Altın da polis memurunun ölümüyle ilişkilendirilerek tutuklandı. Kamuoyu genç öğretmenin duruşmasından çıkacak sonucu bekliyor.
Merhaba.
Merhaba.
Gidelim mi? Aldığım elbiseyi giymişsin.
Ha, tuvalette giydim. Ders başlayana kadar da saklandım. Hadi gidelim artık. Abimler görmesin.
Tamam.
Kolay gelsin amca, kolay gelsin İsmail.
Hayırdır Kudret? Ne oldu?
Yok İsmail, bir şey olmadı. Çocuklara okula koydum dönerken bir uğrayayım dedim.
Ya Kudret ben sana demedim mi? Tek başına okula bırakma diye. Onca baş var evde.
Doğru söylersin. İsmail, cennet hayatı burnumuzun dibinde kendi toprağımıza sahip çıkamadı. Ben nasıl başıboş bırakayım bu kızları bu İstanbul'larda? Sen söyle.
He, doğru. Sen de haklısın. Hadi geç otur.
Bunlar tezgahlarını da kurdular iyice. Ah! Bizim bunlara bir hoş geldin deme vaktimiz geldi oğlum. Bakma lan yüzüme bönbön. Kürşat Efendi neyin peşindeyse ortalarda yok. Biz de kendi işimizi kendimiz görürüz. Yürü.
Çok sıcak oldu.
Elbise çok yakışmış.
Mersi. Bu elbise yüzünden başıma neler neler geldi ama bak gene de giyindim geldim.
Neden önemli o kadar bu elbise? Ben aldım diye mi?
Manzara buradan daha güzel Şirin. İstersen yer değişelim ha.
Yok, ben iyiyim böyle. Buradan da güzel.
Bekir. Abinin neyi var öyle? Karaya vurmuş balina gibi.
Vallahi bilmiyorum ki Nazım amca, sabahtan beri ağzını açmadı.
Anlarız şimdi. Ne haber doktor?
İyilik aga.
Evet. Derdimiz nedir?
Sahilde arabayla turlayalım istersen. Sonra yavaş yavaş mahalleye gideriz.
Olur. Tamam.
Kalkalım mı? Ulan dua et. Yer müsait değil. Yoksa yanımdaki kıza yazman ne demek olduğunu ben sana çizerek anlatırdım. Tamam.
Savunmanı tamamen bu yönde kuracağız.
Zeliha nasıl? Onu görüyor musun?
Pek değil. Birkaç kere seni sordu sadece.
Deniz, senden bir ricam olacak.
Cüzdanım. Beni tutukladıklarında cüzdanımı aldılar. Orada Zeliha'nın bir resmi var. İç kısmında. Onu çok özledim. O resmi alıp bana getirir misin?
Cennet.
He.
Hadi dua et. İsmail'e bir şey söylemedim.
Söyleseydin Kudret abla. Ben kötü bir şey yapmıyorum ki. Kızımın doğum gününe gidiyorum.
He, çok güzel bir şey yapıyorsun. Biz burada halımızla canımızla uğraşırken sen kızınla eğlencelere gidiyorsun. Bana bak, vaktinde gelin. Sonra mesuliyet kabul etmem. Cennet, kızıma sahip çık.
Malik gelecek. Zeliha da stajdan çıkınca gelecek. Merak etme, bir şey olmaz kızına. Ben göz kulak olurum.
He. Senin göz kulak olduğun kızın ne hallere geldi gördü. Tövbe tövbe.
Buyurun memur bey, izin belgesi.
Alo. Evet efendim.
Sen bunları hiç hak etmiyorsun Zeliha. Hem de hiç.
Tabii hemen bakacağım. Peki efendim.
Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin.
Gönül işleri öyle başka şeylere benzemez. En ufak rüzgarda böyle sallanacaksan işin çok zor.
Siraç, ev sahibin gelmiş.
Alo, Yusuf abi. Heh, aldın. Tamam abi, ben de iniyorum. Lavin de gelecek mi? Tamam.
Baba. İsmail, nedir oğlum? Ne oluyor?
Burası dağ başı mı kardeşim? İzinsiz, ruhsatsız. Hem de hazine arazisine yapı yapıyorsunuz.
İzinden haberimiz yoktur. Kimseye bir zararımız da yoktur.
Biz kendi halimizde ekmeğimizin derdindeyiz.
Biz anlamayız amca. Emir aldık, yıkacağız.
Neyi yıkıyorsunuz? Bize birkaç gün izin verin. Nereden belge alınıyorsa oradan gidelim alalım ha.
Her önüne gelen böyle yapamaz. Burası babanızın yeri değil. Bu ruhsatsız iş yerini yıkacağız. Girin içeri.
Neyi yıkıyorsunuz kardeşim? Ben ekmek
Ya kardeşim çekilin. Geri dur ulan. Çekilin. Beni. Geri dur. Geri dur.
Hayat.